Herkese merhaba, Tırtar'dayız. Ayaş'a 1 kilometre mesafede. Daha önce bu dairenin çekimini yapmıştım. İnşaat halindeydi. Bu fırsatı değerlendirmeniz, fakat ben bu fırsatı size tekrar veriyorum arkadaşlar. Zemin artı 3. kattayız arkadaşlar. En son kattayız. Görmüş olarak şu anda balkondayız. Solumda bir arkadaş odadan çıkarken ayrı ayrı çift penceresi var. Arkamda görmüş olduğunuz villa alanları, hemen karşımda tarihi eserler, yani su kemerlerinin olduğu taraf, karşımda tepe, komple maki atmosferiyle ve maki manzarasıyla çevrili, etrafından arıkların, su kanallarının geçtiği arkadaşlar. Yani günün 24 saati su sesini duyabileceğiniz ve bu muhteşem yeşilliğin tadına varabileceğiniz bir konumdayız. Bakın denize sadece 280-300 metre mesafedeyiz. Yani kot farkı olmadan denize gidip geleceğiniz bir yerdeyiz arkadaşlar. Yine videonun sonunda göreceksiniz ki buradan denizi bile görebileceksiniz. Hemen burası dar olan balkon alanı, görmüş olduğunuz elektrik kombi tesisatımız burada mevcut. Siz isterseniz buraya elektrik kombi bağlatıp yaz kış yaşayabilirsiniz. Altında da görmüş olacak çamaşır makinemiz yerimiz. Hemen geldik size kısaca balkonu bir tanıtayım arkadaşlar. Balkonumuz gayet geniş, kullanışlı bir balkonumuz var arkadaşlar. İnanın diyorum size, geldiğinizde kendinize görebileceksiniz. Buranın 58 metrekare neti var arkadaşlar. Tabiri caizse içinde top oynayabilirsiniz. Yine yatak odasından bile buradan balkona çıkabiliyorsunuz. Geldik ana çıkış kapımıza. Buradan girdik. Görmüş olduğunuz arkadaşlar, bir bakın isterseniz bu odanın büyüklüğüne. Ben size şöyle bir göstereyim. Bakın. Bakın. Top oynamak istiyor musunuz? Minyatür kale, çift kale maç yaparsınız burada arkadaşlar. Mutfak düzenimiz takılı şu anda. Burada L şeklinde bir mutfak düzenimiz var. Parkeler zaten bugün hazır olacak. Mutfak dolapları da bugün hazır olacak. Ufak tefek eksikler olacak arkadaşlar. 1,5 aya burası tamamen anahtar teslim verilecek arkadaşlar. Çift blok bura, bilginiz olsun arkadaşlar. Site yönetimi hakim olacak fakat aidatınız fazla olmayacak. Dediğim gibi arkadaşlar, burada bütün sosyal alanlar var ama aidatınız fazla olmayacak. Tam bir aile ortamı, tam bir köy ortamı. Siz isterseniz hemen yanı başında, yani 60 metre uzakta kurulan pazardan bir arkadaşlar organik sebzelerinizi, meyvelerinizi alabilirsiniz. Burası da neresi arkadaşlar? Burası da dev gibi bir, tabiri caizse kocaman, bizim dilde, hatta bizim memleketin dilinde eşek gibi bir banyodayız arkadaşlar. Buradan çıkıyoruz. Nereye? Kusura bakmayın, biraz ses geliyor. Şu anda yapı devam ediyor. Burası da yatak odası arkadaşlar. Büyüklüğünü görüyorsunuz. Çok büyük bir büyüklüğü var ve siz buraya istediğiniz yatak odası takımını şifonyana kadar sığdırabilirsiniz. Geldik nereye? Arkadaşlar dedim ya, <clears throat> deniz manzarası. Hemen sol tarafımıza 100 metre ilerimizde düğün salonu, hemen 60 metre sağımızda da hemen onun yan tarafında da arkadaşlar ne var arkadaşlar? Pazarımız var. Her hafta kuruluyor. Karşıda da deniz manzaramız. Biraz daha yakınlaşırsak göstereyim arkadaşlar. Hemen denizimiz karşıda. Ada parselden sorgulayabilirsiniz. Ada parselini size atabilirim. Net 300 metre mesafesi var arkadaşlar. Bu fırsat tarihi kaçırmayın arkadaşlar. Muntazam bir yerdeyiz. Bakın muhteşem fiyatı var. Maliyetinin altında size burayı vereceğim arkadaşlar. Bu daire hakkında daha fazla bilgi almak için beni lütfen ama lütfen arayın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Yazlıksız kalmayın.